Ay inşallah kazasız belasız gidip gelirler.
Ay annişkom, telaşa hiç gerek yok. Hayır yani Nurhan'la gitmiş olsalardı tamam. Ama Sarp var yanlarında.
Sen ne demek istiyorsun Rüyam?
Hayır hayatım. Ay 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 ay.
Rüyam Hanım bunu size getirmişler.
Sağ ol sağ ol. Görüyor musun annişkom, unutmamış. Demek ki sürprizi buymuş. Ay kart var. Tanışma günümüz kutlu olsun. Seni çok seviyorum Sarp.
Bugün sizin tanışma gününüz müydü? Aa, bilmiyordum.
Evet annişkom, tanışma günümüz. Bak Biricik ne kadar güzel, görüyor musun?
Görüyorum. Çin Seddi'nden sonra uzaydan görülebilen ikinci büyük insan yapısı herhalde.
Aa, ne o? Kıskandın galiba.
Ay ne münasebet canım, neyini kıskanayım bunun? Hem çelenklere bayılırım.
Ay neyse neyse. Ay annişkocuğum yani şunun büyüklüğüne bakar mısın? Sence de en az iki Nurhan maaş etmez mi bu çiçek? <laughs> Çok özür dilerim.
Bir erkeğin cüzdanının büyüklüğüne değil, kalbinin büyüklüğüne bakacaksın.
Hı hı, tabii.
Çok rica ediyorum. Çok rica ediyorum çocuklar. Ben ne dedim? Ben bu evde negatiflik istemiyorum demedim mi?
Ha, Şükrü Efendi şu ileriden sola dönecek. Yok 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 dur. Ee, ondan değil, ondan sonrakinden sola döneceğim.
Şimdi mi döneceğim, daha sonra mı Nurhan Bey?
Ya Şükrü Efendi bir dur, şu haritaya doğru dürüst bir bakayım.
Ya o ne kadar büyük haritadır ya. Türkiye'nin büyüklüğüyle birebir aynı.
<laughs> Haklısınız babacığım. Yani bu haritayı araziye sersek gideceğimiz yere yürüyerek bu haritanın üzerinden gidebiliriz. <laughs>
Ay annişkom yani Sarp'la tanışmamızı hiç unutamıyorum.
Ay anlatsana hadi.
Neyse ben odama çıkayım, biraz işlerim vardı.
Hayır canım, hayır canım, lütfen oturup dinliyorsun. Çünkü sonra sen anlatacaksın, merak ediyorum.
O zaman ben başlıyorum. Ay annişkom, Sarp'la tanışmamız o kadar romantikti ki. Ben bir arkadaşımla buluşacaktım.
Şş, şu hatunu gördün mü?
Evet, kesinlikle yeşil yanmış durumda.
Herhalde yeşil yanacak. İki saattir uğraşıyorum kırmızıdan yeşile dönsün diye.
Oh la la. Oğlum bu kadar kızla nasıl baş ediyorsun?
Ben kadınlar için yaratılmışım koçum. Bu kadar büyük bir hazineyi bir kadına bağışlayıp diğer kadınları benden mahrum etmek büyük bir acımasızlık olmaz mıydı?
<laughs> Vay.
Hiç unutmuyorum. Akıllı telefonumun daha üç S modeli olduğu zamanlardı. Kafeye girdim. Bir masaya oturdum. Şöyle bir etrafıma bakındım. Hey, bir de ne göreyim. Sarp büyülenmiş gibi beni izliyor. Ama fark edilmeyecek gibi değildi annişkocuğum. Bakışlarını benden alamıyordu.
Hayda. Geldi hatunun önüne oturdu ya. Şuna bak ya. Necefli maşrafa gibi bütün ekranı kapattı.
Önce bakışlarından rahatsız oldum tabii. Sarp da bu bariz bakışlarına karşılık vermiyorum diye sanki sinirlenmiş gibiydi.
Sen şöyle biraz kenara kaysana ya. Ben de şöyle geçeyim. Belki daha iyi görebilirim.
Sarp bakışlarından rahatsız olduğumu anlayınca bu kez utanıp yerini değiştirdi annişkocuğum.
Yemin ediyorum sende şeytan tüyü var.
Ya bu iş kıl tüy işi değil, karizma işi, karizma.
Bana baktığını çaktırmamak için yer değiştirdi ama dayanamıyor. Durmadan bakmaya devam ediyor. Ay görmen lazımdı annişkocuğum. Anlatamam yani. Resmen güzelliğimden büyülenmişti.
Vallahi bu Necefli maşrafa yeşil yaktı sana galiba Sarp. Durmadan sana bakıyor oğlum.
Ben şu anda onunla uğraşmıyorum. Hedefim başka. Hedef saptırma.
Efendim? Ha, anladım. Tamam, hemen geliyorum.
O o senin hatun kalktı gidiyor. Sen harekete geçene kadar yaz bitti, kış geldi. Hop hop.
Hiç merak etme. Bir uçan bir de kaçan kurtulabilir benden. Tabii kaçabilirse. Lavaboya gidiyorum.
Sarp bana ilk görüşte aşık olmuştu annişkocuğum. Hay bakmamaya çalışıyor ama beceremiyordu. O beni daha fazla rahatsız etmemek için tuvalete gidiyormuş gibi yaptı.
Affedersiniz. Affedersiniz, bakar mısınız? Ee, sanırım bir şey unuttunuz.
Yo, bir şey unuttuğumu zannetmiyorum.
Unuttunuz. Bana aklımı geri vermeyi unuttunuz.
Aklınızı mı?
Güzelliğinizle aklımı başımdan aldınız. Şimdi de buradan çekip gidiyorsunuz öylece, olur mu ya?
Teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Siz de çok güzelsiniz. Tabii biliyorum yani önünüze gelen herkes size bunu söylüyordur ama izin verin gökyüzündeki yıldızları sizin için yere indireyim. Çünkü orada parlamaya layık tek yıldız sizsiniz.
Adım İpek.
Ben de Sarp. Eğer bu bir rüyaysa ne olur beni bu rüyadan uyandırmayın. Sakın uyandırmayın.
Siz zahmet etmeyin, ben onu uyandırırım.
Ne oluyor ya? Siz kimsiniz? Ne biçim davranıyorsunuz siz bana?
Hep aynı laflar, hep aynı numaralar. Bakın hanımefendi, siz şimdi kendinizi prensesler gibi hissediyorsunuz de ama sabah kalktığınızda tekrardan kül kedisi olacaksınız. Pislik herif.
Hanımefendi <laughs> bir yanlışlık oldu herhalde. Gerçekten tanımıyorum ben sizi. Kimsiniz siz?
Bırak bu numaraları Sarp. Sen beni gayet iyi tanıyorsun.
İsmimi biliyor.
Pislik. Neyse, buranın da havası kaçmış.
Allah Allah. Deli midir nedir ya? Birine benzetti herhalde. Neyse, e, ne diyorduk biz?
Hiçbir şey demiyorduk.
Ya bir yanlışlık oldu herhalde canım. İpek, bak bir yanlış. Nereden çıktı şu kadın ya? Ne güzel işi bağlamıştık.
Ee sonra? Ay çok romantik.
Sonra annişko Sarp bir süre lavaboda kaldıktan sonra geri geldi.
Ee, ayarladın mı?
Yok ya. Son anda seyircilerden biri sahaya indi. Maç yarım kaldı.
Hadi be. Kaçırdın mı hatunu?
Neyse ya, uzun hikaye. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Derken?
Şu hatuna ne diyorsun sen ya?
Oğlum bu tipler hiç belli olmaz. Zengin bir tipe benziyor. Sen uza.
Zaten iyice havaya da girmiş ha? E hadi bakalım.
Belli ki cesaretini toplamış yanıma geldi. Heyecandan böyle yanakları al al olmuştu.
Merhabalar, oturabilir miyim? Pardon, e, sizde bir emanetim vardı da.
Aa, anlamadım.
Acelem var, gitmek zorundayım ama emanetimi almadan gidemiyorum.
O ne?
Güzelliğinizle aklımı başımdan aldınız. Acaba aklımı geri alabilir miyim?
Ay çok şekersiniz.
Aklıma karşılık size isminizi teklif etsem?
Ben Rüyam.
Sarp.
Memnun oldum Sarp. Nihayet cesaretini toplayabildin. <laughs> Hayır, geldiğimden beri gözün sürekli üstümde de.
Bunun için beni suçlamayın lütfen. Ateşe doğru uçan pervaneler misali sizden uzak duramıyorum. Eğer rahatsız ettiysem ben kalkayım.
Ay yo yo hayır. Zaten utangaç biri olduğunuz yanaklarınızın al al olmasından belli.
O kadar belli oluyor mu? Aslında ben böyle şeyler konuşabilmeyi becerebilen bir erkek değilim.
O o kadar belli ki. Yani çok utangaç biri olduğunuz sizin her halinizden belli, baksanıza.
Etkileyici.
Çok etkileyici. Sarp her yönüyle dört dörtlük bir erkek.
Diyorsun.
Diyorum ya. O kadar mutluyum ki onun anneciğim. Çok mutluyum.
Ah canım, ne kadar şirin bir hikaye değil mi Boncuğum?
Ya ya evet anneciğim öyle.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.